Toplumun her kesimini afetler konusunda bilinçlendirme çalışmaları başlatarak yüz binlerce insanımıza ulaştık. üç bin iki yüzü aşkın gönüllümüz ile ulusal ve uluslararası her türlü afette ihtiyacı olanların yardımına koştuk. Bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz üç bin altı yüz on sekiz operasyonda üç bin on dört vatandaşımızın ve bin dört yüz doksan altı hayvanın hayatına dokunduk. Kurulduğumuz günden bu yana tamamen gönüllü olarak amatör bir çalışma ve profesyonel bir yaklaşım ile Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı çağdaş bir sivil toplum örgütü olarak bu çizgimizden taviz vermeden karşılıksız yardımseverlik ilkesiyle hayat kurtarmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. Arama kurtarma alanında Bakanlar Kurulu kararı ile kamu yararına çalışan ilk ve tek sivil toplum kuruluşu olmanın verdiği sorumlulukla çeyrek asırdır yanımızda olan herkese teşekkürlerimizi sunuyoruz. Türkiye'nin AKUT'u yirmi beş yaşında.